Herkese merhabalar. Kış aylarında tavuk gurk olmaz, yatsa da civciv çıkmaz dediler. Aralık ayının sonları olmasına rağmen hava sıcaklıkları gündüz on on iki, gece iki üç dereceler civarındaydı. İki tavuğum gurk oldu. Acemi olanı vazgeçirdim. Ama kışın civciv çıkar mı sorusuna cevap bulabilmek için diğer tavuğu yatırmak istedim. Alttan ısı kaybını engellemek için tavuğu yatıracağım kulübenin altına ince yem çuvalını katlayarak koydum. Bunun üzerine de kuru ot yerleştirdim. Kuru ot kullanmamın sebebi ise tavuk yumurtaların üzerine yatıp yerini kendine göre ayarlayınca yuvanın aynı kuş yuvası gibi olması, yani derin yuvarlak bir kase şeklini alması. Bu sayede tavuğun sıcaklığının daha fazla korunduğunu düşünmekteyim. Yumurtaları koymadan önce yaptığınız kuluçkalığı ve tavuğu gurk süresince bit oluşumunu engellemek için tedbiren ilaçlamanız uygun olacaktır. Gurk tavuğun altına konacak yumurta sayısı hakkında tek sayı batıl inancı var. Fakat ben tek sayıda denedim, çift sayıda denedim, hepsinde de tam çıkım oldu. Özellikle soğuk havalarda tavuğun altında görünmeyecek kadar değil, hayvanın etine temas edecek kadar yumurta koymalısınız. Çünkü hava soğuk olduğu için yumurtalar tavuğa temas ettiği sürece sıcak kalacaktır. Sadece tüylerin altında kalan yumurtalar yeterli ısıya ulaşamayacaklardır. Civcivler çıktıktan sonra da tavuğa temas eden, kanatlarının arasına girebilen civcivler yeterli ısıya ulaşıp yaşayabileceklerdir. Daha sonra hazırladığım kulübeyi gurk tavuğun diğer tavuklar tarafından rahatsız edilemeyeceği ve ihtiyaçlarını yumurtalardan uzaklaşmadan hızlı bir şekilde karşılaması için daha önceden hazırladığım bölüme koydum. Bugün civcivlerimizin üçüncü günü. Dün maalesef bir tanesi yumurtadan çıkamadan ölmüş. Annesi diğer civcivleri beslemek için kalkmış. Bu arada soğumuş yumurta. Son gününde ölmüş maalesef. Bugün bunları buradan çıkaracağız, yerlerini taşıyacağız. Daha önceki yavru büyüttüğümüz bölümü alacağız. Orada hem bahçede gezecekler hem de böceklerle, otlarla beslenip daha hızlı büyüyecekler. Civcivleri taşıdığım alan konteynerin önünde, sundurmanın altında üç tarafı açık bir alan. Bugün civcivlerimiz beşinci gününde. Hava rüzgarlı ve soğuk ama annesi hala onları beslemek için uğraşıyor. Yuvalarına götürmeye çalıştım fakat ısrarla beslenmek için geri çıktı. Bakalım ne olacaklar. Bugün yedinci günleri. Hava yağmurlu ve çok soğuk. beş dakikada hemen yemlerini yedirip geri yuvanın içinde yatırıyor.
Bugün dokuzuncu gündeler. Menümüz tavuk. Hava çok soğuk ve yağışlı. Bugün yirminci günündeler. Hava gündüzleri üç dört derece civarında, geceleri eksi beşlere kadar indi oluyor. Sonuç olarak tavukların insan müdahalesi olmadan da doğada kendi kendilerine çoğalıp yaşayabileceği, ne zaman gurk olacağını, ne zaman civciv çıkaracaklarını bildiklerini göz önüne alarak, sorumluluğumuz altındaki hayvanları yeterli ve dengeli besleyerek, onlara temiz, kuru ve rüzgar almayan barınma alanları sağlayarak, azla yetinmesini bilip, hayvanın çıkaramayacağı, bakamayacağı kadar fazla yumurtaya yatırmaya zorlamayarak, sağlıklı bir anne tavuğun kış aylarında bile civciv çıkarıp büyütebileceği gözlemlenmiştir.